Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef sahur vaktinde acı bir haber meydana geldi. Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde serinlemek için gölete giren iki çocuk boğularak hayatını kaybetti. Çocukların cesedi AFAD dalgıç ekipleri tarafından yapılan arama çalışmasında bulunarak çıkartıldığı ifade edildi. Olay Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde bulunan Bozkır Baraj Göleti'nde yaşandığı edinilen bilgiye göre Gökler Köyü'nde yaşayan Muhammed Sevim ile arkadaşı Ahmet Bektik akşam saatlerinde evlerinden çıkarak Bozkır Baraj Göleti'ne geldi. Kıyafetlerini gölet kenarına bırakan iki çocuk serinlemek için gölete girdi. İki çocuk girdikleri gölette boğularak can verdi. Çocuklardan haber alamayan aileleri yaptıkları aramada çocukların kıyafetlerini baraj göleti kenarında buldu. Bunun üzerine sağlık, jandarma ve kurtarma ekiplerine haber verildi. Kısa sürede olay yerine gelen İl Afet Acil Durum Müdürlüğü ekipleri gölette arama çalışması başlattı. Jandarma ekipleri olay yerinde geniş güvenlik önlemleri alırken Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu da olay yerine gelerek çalışmaları yerinde takip etti. AFAD sualtı arama dalgıçları gölete girerek yapılan 1,5 saatlik çalışma sonrasında çocukların cansız bedenine ulaşıldı. Göletten çıkarılan cesetler ambulanslarla alınırken jandarma ekipleri olayla alakalı soruşturma başlattığı da ifade edildi. Yapılan açıklamalarda maalesef gece saatlerinde sahur vakti bir aileyle iki aileye acı haber düşmüş oldu. Yorumlar sizin. Hayatını kaybeden iki çocuğa Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda.